Edelim önce. Antalya Kent Konseyimizin STK'lar, kurumlar ve temsilci ve dernek başkanı arkadaşlarım, biliyorsunuz Kent Konseyi'nin engel tanımayanlar diyeyim, Meclis Başkanı Mehmet Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyor. Ha, asansörün olmadığı için servis.
O tamam. Kız, o engelli arkadaş için istediğiniz şey ne?
Bir de ulaşımının sağlanması.
Güvenle ilgili çalıştığını biliyor.
Onun da şey yapıldı. İstersen Mehmet onunla ilgili olarak.
Evet.
Sesli sinyalizasyon, yani bizde bulunduğumuz lokasyonda sesli şekilde gelecek olan durak.
Bu bir tek bu ilde değil, birçok ilde var. Engellilik adı kullanılarak bazı alanlar daha sonra devşiriliyor.
Antalya'mızda sizlerin temsil ettiği kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın sorunlarıyla ilgili hem çalışma arkadaşlarım burada, sizlerin talepleri doğrultusunda bir buluşmayı gerçekleştirdik. Ben Mehmet Başkanımıza ve sizlere katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. 28 yıldır Antalya'da başkanlık yapıyorum. Sizlerle beraber yaşıyorum. Konyaaltı Belediye Başkanlığım sürecinde mecliste Sağlıklı Kent adı altında meclis kararı almış birisiyim. Kaldırımlar, iş yerlerinin tuvaletleri, giriş çıkışlarınızla ilgili meclis kararı alan merkezde ilk belediye başkanı, kardeşinizim, bazılarınızın abisiyim. Şimdi de burada Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı olduğum süreç içerisinde de imar yönetmeliği duymamış olabilirsiniz. İmar yönetmeliğine koydurdum. Tüm belediyeler imarla ilgili ruhsatını verirken gidip orada kabul edecek, işte bina nasıl yapıldı, şartlarını, tuvaleti, lavabo, her şeyine dikkat edecek şekilde erişebilirlikle ilgili sizlerin imar yönetmeliğine koyduk. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak şu anda Murat Kurum Bakan'ın onayında şu anda Ankara'ya gönderdim. Oy birliğiyle geçti. Gazipaşa'dan Kaş'a kadar tüm belediyelerin imar müdürlerini dahi davet ettim. Meslek odalarıyla birlikte çalıştım ve bunu da Allah'ın izniyle tamamlıyorum. Bunu da yapacağım.
Engelliler Meclisi farklı engelli STK'larının bir arada olduğu bir meclis. Kurumsal temsilcilerle, bireysel temsilcilerle daha kalabalık bir hale geliyor. Kentle ilgili, engellilikle ilgili politika oluşturmaya çalışıyor. Ve buradaki arkadaşlarımın hepsi uzun süredir engelli STK'lar, engellilerle ilgili hizmet üretmeye çalışıyor. Yani biz olayın talep eden kısmıyız. 94'te belimi kırdım ben. Yaklaşık 95'ten beri de engelli camiasının içindeyim. Birçok toplantıya katıldım. Birçok verimli eğitime katıldım. Ama burada gördüğüm şey, önemsediğim şu, Şehirde talep edenlerle hizmeti üretenler şu anda başkanın dışında burada şimdi daire başkanlarını görüyorum. Direkt bize hizmet üreten kişiler de burada. Yani böyle bir toplantıyı organize etmek, yani bu imkanı bize verdiğiniz için teşekkür ederim.
Tamam. Görüşeceğiz, bekleyeceğim. Görüşürüz, teşekkür ediyorum. Görüşürüz, sağ olun.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Çok sağ olun. Görüşürüz. Yo, rica ederim. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Kolay gelsin.
Görüşürüz. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. En kısa zamanda yine görüşürüz.
Sağ olun. Çok